Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Nasılsınız? İyisinizdir umarım, keyfiniz yerindedir. Bugünkü videomuzda çok sevdiğiniz bir içerikle geldim. Soru cevap içeriği, daha doğrusu kahveli <laughs> sohbetler içeriği diyeyim ben buna. Çünkü benim gözümde bu içerik öyle, kahveli sohbetler. Ve bugün konuk olarak yanımızda P U B G Mobile'ın en iyi e-spor kız oyuncusu var, FİRESHİNE. Ve bunu ben demiyorum, bayağı ödüllü, kanıtlı. <laughs> Cidden P U B G'nin en iyi kız oyuncusu kendisi. Şimdi şu anda Discord'da beni bekliyor. Görüyorum buradan onu. <laughs> En iyi P U B G oyuncusu deyince şöyle yaptı. <laughs> Çok heyecanlı. Dedim ki bekle, öyle sorularım var ki aklın şaşacak. Heyecanlı mısın?
Çok heyecanlıyım. Sorular çok zor dedin. Aşırı derecede merak ediyorum. Burada sıkıştım kaldım.
<laughs> Şimdi benim aklımdaki şey şu. Ekranın yarısında ben olacağım, yarısında sen olacaksın. Onu büyük ihtimalle Anzel ayarlar, ben ona söyleyeceğim.
Hı.
Tamam kardeşim.
Normalde biliyorsunuz gameplay'li yapılıyor bunlar. Sezar'da öyle yapmıştım ama fark ettim ki gameplay hiçbirinizin umurunda değil.
Yok canım, hiç olur mu?
<laughs> Ben de o yüzden dedim ki hiç buna gerek yok. Onun yerine o kamerasını açsın, ben kameramı açayım ve sorularımı yönelteyim. Dedi ki beni çok yoracak mısın? Dedim evet.
Yandık.
Öyle böyle değil. Çok güzel sorular hazırladım. Aha da hepsi burada. <laughs> Ben eski kafa bir insanım kardeşim. Telefonuma yazmadım. Bayağı kağıda yazdım. <laughs> Hazır mısın?
Hayatta yani onların hepsi.
Evet. Öncelikle nasılsın hayatım? İyi misin Fatmacığım?
İyiyim, teşekkür ederim. Sen nasılsın Macaron?
Ben deyim. Çok sağ ol. Kendisi gerçekten çok yetenekli bir kızımız bu arada. Hani bayağı başarılar falan getirmiş bir insandır. <laughs> Çok tatlı bu arada.
Teşekkür ederim.
Ben çok seviyorum. Kendisiyle biliyorsunuz P U B G Mobile'in Robotça topluluk turnuvasında beraber aynı takımda oynamıştık. Daha öncesinde zaten P M C O'da mı? P M C O muydu orası?
Yamyel. Sen sunmuştun bize, evet.
P M Hayır hayır, P M V L değil ya. Şeyde yüz yüze tanışmıştık.
Ne?
Bizimkiler oynuyordu.
M S L.
Heh, P M C L işte değil mi?
Hı hı, evet.
Evet, P M C L'de zaten kendisiyle yüz yüze bir tanışmıştık. Orada zaten çok sevmiştim. Enerjisi falan bayağı tatlıydı. Sonra şans işte bizi P U B G Mobile sağ olsun aynı takıma getirmişti. Ve bugün buradayız. Dedim ki konuk olmak ister misin? O da sağ olsun beni kırmadı. Hazır mısın?
Tabii ki de seni kıracağıma taşı kırarım.
Abartma.
Kafamı kırarım değil miydi o?
Hazırım. Kafam lazım ya, o yüzden taşı kırıyorum.
Aman diyeyim, senin ellerinde bizlere lazım. Malum yani Türkiye'yi temsilen bayağı büyük işlere imza atıyorsun. O yüzden.
İnşallah kadın ligi daha fazla gelişir.
İnşallah Kadın Ligi'nde çünkü evet evet çok yetenekli kızlarımız var cidden ama yani ben izliyorum, manyak gibi oynuyor.
Bunun için uğraşıyorum.
<laughs> Manyak gibi oynuyorlar.
Evet, gerçekten o kadar yetenekli kızlar var ki ve imkan sunulsa çok kadın e-sporcu daha çok bilinecek. Bu imkanları yavaş yavaş sağlıyoruz bu arada.
Hı hı.
Helal olsun ulan.
Evet evet yani benim de elimden gelen bir şey olursa bana da söyle bu arada, ben çok severim böyle şeyleri. <laughs> Her şeyi elime atmayı seviyorum.
Tabii ki. <laughs> Tabii ki.
Neyse başlıyoruz.
Tabii ki bir tane turnuvada sen gel.
Ha?
Bir tane tu- turnuvada sen gel diyorum.
Hani şey oynamaya mı?
Evet.
Emin misin?
Evet, eminim.
Ben taşırım seni, bir şey olmaz.
Aşkım ben tabletten <laughs> oynuyorum.
Tablet yasak.
Telefondayken önümü görmüyorum.
Tamam tamam. Tamam, tablet yasak. Sen izle beni.
Evet, ben izleyip yani sunmamı istersen sunarım, orası ayrı. <laughs>
E, sun bu arada, evet. Zaten sunuyordun ki sen bize. Ben paylaşmıştım senin sesini.
Evet, ben bir ara... Aa, ne zaman?
Tabii diyorsun ki Fireshine bir takımdayken ben bir tak bir kişi, birkaç kişiyi vuruyorum. Fireshine diye böyle bağırıyorsunuz beraber. <laughs> Win alıyoruz biz bu arada.
<laughs>
Onu sunuyorsun. Ben de paylaşmıştım onu TikTok'ta.
Aa, çok güzelmiş. Ben eskiden şey, scrimleri sunuyordum da arkadaşlar, kadın turnuvalarını.
Evet.
Gerçekten hayatımın en güzel zamanlarıydı yani, çok eğleniyordum çünkü. Bir de böyle normal sunucu gibi değildim. Bayağı çekirdeğini kolasını önüne alıp çitleye çitleye.
Evet. Evet. Biz de çok eğleniyorduk.
Turnuva. Evet, turnuva yani ilk defa kadın turnuvaları o zamanlar işte çok izlendi. Mesela herkes bana şey diyordu, senin gibi izleten yok.
O zamanlar izleniyordu. Yoktu.
<laughs>
Yani kadın sunucumuz zaten yok. Bir sen varsın. Bir de Müge var. İkiniz varsınız. Çoğalmıyor bu. Hep kalıyor böyle.
Ya şöyle aslında aynen ya hayır, sunan vardı.
Az kişi olduğu için de
Sorun ciddi sunulmasıydı. Hani hiç şey yoktu, böyle rahat sunabilen biri yoktu. Sürekli bir terimler, bir şeyler. Ben bomba attı diyordum mesela, o nade attı, grenade'ini çekti, bilmem ne yaptı.
Ne?
Neyse işte.
Utility. Evet.
Ben diyorum ki aha bombasını attı gitti. Aha kız öldü falan.
İşte bazı terimler gerekiyor demek ki, bilmiyorum ben o işleri.
<laughs> Bizde böyleydi. Vallahi ben de bilmiyordum işte. <laughs> Bir şey yapıyordum ama ne yapıyordum ben de bilmiyorum. Hazır mısın?
Evet, hazırım.
Başlıyorum.
Başlayalım.
Basit bir soruyla başlayacağım. P U B G Mobile'a nasıl başladın?
Ben nasıl başladım? Lise son sınıftaydım. Ben turizm okudum. Turizmde de şöyle oluyor. Dersler boş geçiyor.
Hı hı.
Benim arkadaşlarım oynuyordu. Grupça oynuyorlardı. Bana dediler ki gel oynayalım. O gün bugündür hiç oyundan çıkmadım. Sıfır yani. Gerçekten.
Kaçıncı sezondu?
Sezon iki falan da.
Peki.
ikiydi. İşte de Fatih oldum. Yani öyle rank kastım yani. Evet.
Bayağı iyiymişsin bu arada. Peki e, P U B G Mobile'ın da ta- et, yaptığın arkadaşlıklar mı daha uzun sürdü?
Evet.
Real hayatta o oyuna başladığın arkadaşlarınla mı?
Şöyle söyleyeyim. İkisi yani iki tarafla da görüşüyorum hala. Arkadaşlıklarım benim uzun sürüyor yani.
Hı hı.
Onlar bana bir hata yapmadığı sürece ben hiçbirisine hata yapmadığım için uzun sürüyor. Ama yani değişik insanlar da var zaten P U B G'de, herkes bildiği gibi.
Evet. Evet.
Gerçek arkadaşlarımla daha uzun sürdü diyeyim o zaman. Ama şöyle söyleyeyim.
<laughs>
Oyuna ilk başladığım zamanlarda bir abiyle tanıştım ben. Bana oyunu o öğretti diyebilirim. Ben ona hala görüşüyorum. Hatta İstanbul'a gittiğimde abi dedim, senin sayende dedim e-sporculuklara girdim. Çok güzel oynadım dedim. Kendimi geliştirdim dedim. Hani öyle de vefalı bir insanım. Gittim adamın yanına. Abi dedim o, o kız benim. Beni hala takip ediyor. Çok gurur duyuyor ve hala arkadaş listemde ekli.
Maşallah. Umarım da hep uzun süreli bir arkadaşlığınız olur. Hazır e-spor demişken e-spora nasıl yöneldin?
Evet.
Mesela e, nasıl söyleyeyim? Ne oldu da ben e-sporcu olacağım dedin yani?
Onu da şöyle anlatayım. Ee, sekizinci ya da yedinci sezonda klan savaşları vardı. Ben bir tane klana girmiştim. Bir arkadaşım dedi ki hani klan savaşları oluyor, iyi oynuyoruz. Tabii o zamanlar tag falan yok. Nickim de yok. İsmim kadın ismi, yani kendi ismim Fatma, onu koyuyorum. Ama şöyle oluyor. Klan savaşlarında ben kız olduğum için bizim takımda daha fazla oynuyorlar.
Hı hı.
Sonra scrimler oldu. Vodafone'un bir turnuvası vardı. Böyle mesela o zamanlarda P M C O gibi düşünelim, ödüllü.
Hı hı.
Biz ona katılıp birinci olduk. Krev falan da vardı ama Krev hile olduğu için onu hiç saymıyorum.
Maşallah. <laughs>
Oralarda hiçbir şey yapamadık. Ee, ondan sonra ben para kazandım. Para kazanmaya başlayınca da turnuvalara girmeye başladık.
Hı hı.
Ama ben erkek takımında oynuyordum.
Hı hı.
Ondan sonra ben scrim turnuva düzenlemeye başladım. Ee, o, o dönemin ne deniyor ona?
Evet.
O dönemin e-sporcuları benim scrimime geliyordu, katılıyordu. Sonra ödüllü kadın turnuvası yaptık biz. Kadınlar Ligi varmış. Ben bilmiyordum.
Çok güzelmiş.
Fazla bilgim yoktu. Ondan sonra onu yaptık. Onu yaptıktan sonra da ilk defa ödüllü yapıldığı için bayağı kadın oyuncular vardı. Sonra orada arkadaşlarımla tanıştım. Ama ben genelde hala erkek scrimleri oynuyordum. Sonra bana davet geldi. Dedi ki gel dedi, arka, bir tane arkadaşım dedi ki hani kadın scrimlerine gir dedi, güzel oynuyorsun. Dedim tamam. Sponsordan da teklif geldi. O gün bugündür de bunu da oynuyorum.
Maşallah ya. Çok güzel ama. Güzel şeyler de yapmışsın yani.
Evet. Evet, başarmak, e, çok güzel bir şey.
<laughs> Peki, takımında vazgeçemediğin doğan kim?
O, şuna şöyle bir yanıt vereyim. Benim bir ablam var. Lara. Ee, Lara. Lara'dan vazgeçemem.
Ya, en uyumlu olduğun kişi o mu?
Takım değiştirsem de, <laughs> takım değiştirsem de o şu an oynamıyor ama ondan vazgeçemem.
Hı hı. Anladım.
Öyle söyleyeyim.
Evet, özel sorulara geçiyorum. Hazır mısın?
Ne kadar özel.
Çok aşırı.
Çok.
Tamam.
Sevgilin var mı Fatma?
Ee, evet var.
Ne kadardır?
Bir buçuk iki yıl olacak.
İyi, maşallah.
Evet, bayağı oldu.
Peki hiç aldatıldın mı?
Yani bilmiyorum, aldattılarsa da beni. Haberim yoktu.
Abi kadın doğru söylüyor.
Beni de aldatan da ne bileyim yani şimdi. Öyle bir kızı da aldatırsan hayatta kimi bulacaksın?
Ay, bilmiyorsun yani, aldatılsam da bilmiyorum değil mi? Ben benim ya gördüğüm hiç aldatılmadım diyorsun.
Yani. Nereden habersiz yaptılarsa yapmışlardır. Aslında aldatılmış da olabilirim bu arada ya. Hani benden sonra birkaç kişi <laughs> bilmiyorum. O, o dönemler küçüktüm. Bilmiyorum.
Aldatılıp aldatılmadığını şu an mı sorguladın? <laughs> Gerçekten.
Bilmiyorum. Ola, olabilir, olmayabilir. Bu soruya net bir cevabım yok.
Tamam, pas diyelim o zaman.
İnsanlara güvenmediğim için. Az.
Pas diyelim o zaman. Tamam.
Tamam.
İlerideki hedefin ne?
Çok güzel bir soru. İlerideki hedefim sosyal medyada tanınır bir kişi olmak ve başarılarımla da, e, konuşulmak istiyorum. E-spor, kadın e-spor tarafını daha fazla yükseğe çıkarmak istiyorum.
Hı hı.
Ve yayıncılıkta da gelişmek istiyorum. Hani hatalarım varsa bilmiyorum ama YouTuber'da, vlog, her şey yapmak istiyorum.
Hı, her kola atlamak istiyorsun.
Evet.
Çok güzel bir şey bu.
Evet.
O bende de var bu aralar.
Bu içerikten anlamışsındır zaten.
<chuckles> Influencer. Evet, influencer olmak istiyorum.
Hı hı.
Hatta çok güzel bir anlaşmam var. Olacak yani. Güzel ilerliyor şu an her şey. Hiç nazar değmesin. Çok süper gidiyor. Hayatımdan çok memnunum.
Maşallah. Çok güzel, çok güzel. Ben de influencer.
<chuckles> Alalım.
Markalardan falan P R paketleri almak istiyorum. <laughs>
Evet ya. Ya bize de gelsin ya. En azından makyaj değil de hani ne bileyim gerçi makyaj da olur.
Evet, bize niye gelmiyor? Cilt bakımı okeyim ben.
Tamam, kıyafet tamam. Evet.
Tamam, hallediyorum hemen abi.
<laughs> Ben cilt bakımı aşığı bir insanım.
Evet, onlar olsun.
Hazır mısın?
Hazırım.
Y- Yapmayı en sevdiğin şey.
Yapmayı en sevdiğim şey. Düşünüyorum. Ya benim yapmayı en sevdiğim şey var mı?
Yani şöyle ne yapmak seni mutlu ediyor?
Beni ne yapmak mutlu ediyor? Sahilde yürümek beni çok mutlu ediyor. Bir de spora gitmek. İkisi birlikte.
Aa, spora gidiyor musun?
Pilates'e gidiyorum. Ön- Ondan önce de normal fitness'a gidiyordum. Ara verdim. Pilates'e gidiyorum şu an.
Ey maşallah.
Pilates'i deneyimliyorum.
Yani hem sporda hem P U B G'de bayağı ilgili bir insansın aslında.
Evet ya ama o neyden kaynaklı biliyor musun? Uzun süre yayın yaptığımız ve video çektiğimiz için benim sırtım çok fazla ağrıyor.
Hı hı.
Bu da fitness ge- geçirmedi yani.
Evet.
O yüzden ben de araştırdım. Pilates daha etkili oldu ve ağrılarım gitti.
Hı hı.
Dik durabiliyorum artık.
Evet. Aa, çok iyiymiş o.
Çünkü P U B G Mobile'da oynadığımız için hani e-sporlarda da oynadığımız için yedi sekiz saat ya da beş altı saat eğitim sahası, ne bileyim el ısıtma gibi şeyler oluyor önemli turnuvalardan önce.
Hı hı.
Full oyundasın, böyle eğik oynuyorsun. Yani duruş bozukluğu oluşuyor. Mecburen hareket etmek için bunu yapmak zorundayım.
Evet ya. Şöyle ben bir kere pilatese yazıldım. Bir gün gittim, ikinci gün gitmedim ya.
Neden? Çok güzel.
Çok yorucu geldi bana.
Yorucu, evet çok yorucu ama bir saat.
Bana ne, onunla mı uğraşacağım?
Ya gitsene ya. Git. Kulağından tutup götüreceğim seni.
Peki,
Git bak bir saat yani bir şey olmuyor.
zorla ben şöyle durum. Topta.
Bunu kendi sağlığın, şu anki sağlığın için değil, ilerideki sağlığın için bunu yapmalısın. Bak, bence bir söz ver. Bence söz ver. Bu videodan sonra git.
Söz veriyorum gitmeyeceğim.
<chuckles> Ya, neden?
Pislik olsun diye. Neyse dur, konu ben değilim. Konu sensin şu an. Konuyu dağıtma.
Tamam.
Yapmayı en sevmediğin şey. Yani bunu yapmak zorunda olduğum için yapıyorum dediğin bir şey var mı?
Yemek yemek.
<laughs> Yemek değil misin?
Yemek yemek istemiyorum. Yemek yemek istemiyorum gerçekten. Ama yaşamak için yemek zorundayım.
Neden?
Yemek istemiyorum. Yiyince kilo alırım diye düşünüyorum. İki kilo da aldım zaten.
Olur mu öyle şey?
O yüzden istemiyorum.
Allah başka dert vermesin bacı.
Amin.
Peki.
<chuckles>
Şimdi bu çok böyle e, bir tık derinden bir soru.
Çok derinden.
Evet. Kuşlar naranay naranay naranay, yani derinden derinden. Geliyor, hazır mısın? Şunu yaşadım ve o günden sonra bir daha eskisi gibi olamadım dediğin üzücü şey, üzücü olay. Ya da şey, üzücüyü atıyorum dediğin olay.
<unintelligible> Eee, şöyle söyleyeyim. Aile yaşantıma girecek bu olay.
Anlatmak istemiyorsan bu arada cidden.
Eee Yok, bir sıkıntı yok.
Ha, tamam. Biz severiz.
Aile yaşant aile yaşantıma girecek bir olay. Eee, ben annem babam ayrı büyüdüm zaten.
Hı hı.
Babamla yaşıyordum. Onu kaybettikten sonra bir daha hiç eskisi gibi olmadım.
Baban vefat mı etti?
Evet.
Başın sağ olsun bu arada.
Yani insanlara güvenim, her şeyim. Bir on dört yaşındaydım zaten. Teşekkür ederiz. Sağ ol. Atlattım ama
Peki şu an annenle mi berabersin?
Evet, evet.
Başın sağ olsun bu arada.
Dostlar sağ olsun. Atlattım. Bir sıkıntı yok. Ondan sonra da ne eskisi gibi oldum ne başka bir şey.
Baba kaybı çok.
Yani hayat hayat çabası çabalaması başlıyor zaten o saatten sonra.
Evet.
Güzel ya, mutluyum yani bir sıkıntı yok. Her şey güzel gidecek.
Çok şükür. Umarım hep de umarım hep de güzel gider.
Her şey çok güzel olacak.
Her şey gönlünce olur. Yani çünkü özellikle hani kız erkek fark etmiyor ama özellikle kızlarda babanın etkisi çünkü çok fazladır.
Evet.
Yani onun varlığı ya da yokluğu maalesef bizleri çok etkileyebiliyor. Yani bir kadının duruşu, hareketleri, karakterini genelde babası belirler. Benim için de çok hassas bir nokta çünkü.
Evet, işte tam o Zor ya. Bu aileden birisini kaybetmek zor.
Evet. Yani hiç unutamadığım travma diyecektim ama bundan sonra evet, evet.
Tabii ki. O
Devam ediyorum.
Tamam, devam.
Bu sorudan sonra hiç devam edesim yok. Burada videoyu bitirmek istiyorum ama <laughs> ay ağlama.
Yok, sıkıntı yok. Devam ederim, ağlamıyorum. Tutuyorum. Video sonuna. Devam, devam.
Tamam, sakiniz, sorun yok. Derin bir nefes al. İyiyiz.
Evet.
Bakayım. Hı.
İyi. Deftere bakıyorsun.
Ya evet. Ben unutkan bir insan olduğum için yazıyorum, yazarak çalışıyorum.
Ben de unutkanım. B on iki yok.
Seni en zorlayan an.
Beni en zorlayan an.
Oyunda bu arada. Yani mesela bir e-spor maçında en zorlu karar ya da ne bileyim herhangi bir şeyle ilgili en zorlayan anın.
Oyun, oyunda. Oyunla alakalı beni en zorlayan an hangisiydi biliyor musun? Bir tane P M L turnuvasında birinci olan takımla takımdan iki kişiyi bitirmiştik biz. Bu son günün üçüncü maçı.
Hı hı.
Sanhok maçı. İki kişiyi bitirmiştik. İki kişi kaldığını biliyoruz. Başlamamız gerekiyordu ki onlar ölsünler, biz birinci olalım. Onları vurmadık. Onlar şampiyon oldu. Yani iki kişiye, biz dört kişiydik bu arada.
Hı hı.
İki kişi gitmedik. Bizi çok zorladı. Şampiyonluk gitti yani. İlk şampiyonluktu o. Bir de e, hafta sonlarını biz hep bit farklı birinci bitirmiştik. Herkes de Galatasaray yazıyordu. Çok zorlandık orada. Çok üzüldük. İlk, ilk P M L şeyimizdi. Şampiyonluk kaçırışımızdı.
Ah be, kötü olmuş ama.
Evet. Kendi hatamız onda.
Peki
Kabul ettik.
böyle ya bazen hata yaparız. İnsanız yani hata yapa yapa bir şeyler öğreniyoruz ya zaten. Hiçbirimiz kusursuz değiliz yani.
Evet. Doğru.
Peki Fatma, yalnızlık mı, kalabalık mı?
E, bence yalnızlık. Çünkü ben yalnız bir insanım yani şey genel olarak arkadaş ortamı falan olsun.
Hı hı.
Yani az kişi seviyorum. Çok kişi sevmiyorum. Yalnızlığı seçiyorum. Daha rahat.
En güzel.
Sıkıntı çıkmaz en azından.
Çünkü nerede çokluk orada.
Evet, evet.
Hani o, o öyle bir şey yani. Bence en güzeli az olsun, benim olsun ya da hiç olmasın. Yani o da o az olanda da bir pürüz varsa hiç olmasın daha iyi.
Evet. Tamamen de yalnız kalmasak daha iyi. Çok kişi değil de çok az kişiler, sayılı kişiler, saygılı kişiler.
He. Peki bu insan ne yaparsa yapsın ben ondan vazgeçemem dediğin biri var mı?
Bayağı bir zor soru. <chuckles> Var, annem.
Kaçamazsın.
<chuckles> Do aynen.
Anneni bu soruyu yazarken kesin annem diyecek dedim ben. Bak bundan kaçamam.
Gerçekten.
<chuckles> Annen.
Yani, şöyle, ne yaparsa yapsın, evet, diğer insanlar içerisinden konuşuyorum. Ne yaparsa yapsın vazgeçemeyeceğim bir kişi, eee, yaptığı şeye bağlı mesela çok kötü bir şey yapmıştır ve onu affetmeyecek dereceye getirmiştir beni, affedemem ki yani. Evet.
Peki hiç hayatında iz bırakan biri var mı? Böyle yıllar da geçse asla onun yaptığını unutmam. Bu iyi veya kötü fark etmez. Konuşmuyor olsanız bile. Böyle sende iz bırakan,
Beni mahvetti. Bende iz bırakan kötü olarak bakayım, düşüneyim. Çok insan var.
hayır iyi ya da kötü fark etmez.
O yüzden çok insan var kötü tarafta, hiç söylemeyeyim. İyi tarafta benim bu yayınlara başlama zamanımda bana çok destek olan bir tane Veysel abim var. En başından beri yanımda olan. O yani. Çok emeği var üzerimde ve beni her konuda destekliyor. Allah ondan razı olsun. Gerçek abim kadar destek oldu bana.
Allah razı olsun.
Abim yok da gerçek abimi onu görüyorum işte.
Tamam şimdi kötü olanı söyle.
Evet.
Kötü olanı söyleseydin iyi olanı da isteyecektim.
<chuckles>
<chuckles>
Kötü olan söyleyemiyorum. Kötü olan hayatta iz bırakan.
Şey diyor, sen beni mahvettin şu an dedi az önce.
Mahvettin.
Aşkım bizim kanal öyle.
Ya, şimdi söylersem şimdi ortamdan oldukları için, eee, insanlara güvenmemem gerektiğini bana gösterdikleri için isim veremem şu an.
İsim vermeni istemiyoruz zaten biz.
Ortamdalar çünkü. Tamam.
İz bırakan e, var mı?
Anı
Yani ya da o iz bıraktığı olay ne? Hani biz bunu öğrenmek istiyoruz. Biz isim öğrenmek istemiyoruz zaten.
Bunu da söylersem bilirler yani. E-sporu bilen bilir. Bir tık info verdim zaten anlamışlardır neyin ne olduğunu.
Ben bir şey anlamadım.
Sen <chuckles> es beni tanıyanlar anlayacak bunu. E, var. İnsanlara güvenmemem gerektiğini öğrendim. Bir de çok değer vermemem gerektiğini öğrendim.
İşte neden?
Bunu söyleyemem.
Biz nedenini merak ediyoruz. Bize nedenini söyle.
Onu da söyleyemem.
Bize neden ver.
Yok, yok. Çok kötü şeyler olur.
Baya kötü bir şey yaşamış bu arada arkadaşlar.
Çok kötü şeyler olur.
Belli yani.
Belki bir gün bir yerlerde.
Evet. Evet. Bugün en sevdiğiniz içerik üreticilerinden FİRESHİNE'I tanıdık arkadaşlar. Gördüğünüz gibi hiçbir şey kamera karşısında olduğu gibi değil. Kameranın dışında da bazı bizlerin hayatları var ve bu hayatlarda yani burada yansıttığımız gibi şeyler yaşamıyoruz. Ve bugün Fatma bunun en büyük örneği. Yani yaşadığı onca şeye rağmen hala güçlü bir şekilde ayakta kalıp nasıl da bir şeyler için çabaladığını sizler de zaten gördünüz. Çok teşekkür ederim Fatma.
Ben çok teşekkür ederim.
Bugün beni kırmayıp Evet, çok ben çok rahatladım mesela şu an.
Beraber böyle konuşma
Yani şey gibi düşün beni, psikolog.
Ay çok severim. Çok severim psikologları, bayılırım.
Gerçekten bu arada yani bunca yaşıma kadar geldim. Genelde kimin ne sıkıntısı varsa hep bana geldi. Güzin abla gibiyim. Ama ya ben, ben teşekkür ederim beni kırmayıp, yani gerçekten şurada kesip koymadığımız hiçbir soru bırakmadı.
Ben çok teşekkür ederim.
Hepsine çok güzel, hepsine de cevap verdi. O yüzden çok sağ ol. İnsanlara söylemek istediğin bir şey var mı? Sonuçta herkesin bir hayali, bir şeyi var biliyorsun ve bazı insanlar, dikkat ediyorum yorumlarda, yapmak isteyen, bir işi yapmak isteyen ama cesaret edemeyen çok fazla insan olduğunu fark ettim.
Evet.
Onlara söylemek istediğin bir şey ya da böyle bunu böyle yapın dediğin herhangi bir şey var mı?
Var. Kız tarafına söyleyeyim çünkü ben kız tarafını bildiğim için.
Tabii tabii tabii.
Eğer yayın açmak istiyorlarsa hiç durmasınlar, açsınlar. Kötü yorumları kesinlikle tak, hiç takmasınlar. Takılıp da üzülmesinler ve o gün ağlamasınlar. Çünkü ben bunları yaptım. Size söylüyorum, siz yapmayın. Herkes kötü yorum yazabilir. Çünkü onun önüne geçilmez. Sen bir şeyini düzeltirsin, diğer yerden vururlar. O yüzden yorumlara asla takılmayacaksınız. Yayın açmak isteyenler yayın açacak. Eğer e-spora girmek istiyorsanız da pes etmeden oynamanız gerekiyor. Tabii tek kişilik bir oyun değil bu e-spor tarafı. Arkadaşlarınızla iyi anlaşmanız gerekiyor. Pes etmeyin. Sonunda başarabilirsiniz. Örneği benim. Yavaş yavaş ilerliyorum. Daha da fazla ilerleyeceğimi biliyorum. Hiçbir zaman pes etmeyeceğim. Siz de hiçbir zaman pes etmeyin.
Teşekkür ederiz. Gerçekten çok sağ ol. Ve ben de dediklerinin arkasındayım arkadaşlar. Umarım güzel vakit geçirmişsinizdir. Dediğim gibi ayda bir kere elimden geldiğince, ki konuklarımız da olacak daha. Bu şekilde mi daha güzel yoksa Sezer'le yaptığımız gibi V S mi daha güzeldi yazarsınız yorumlarda. Ama V S'lerde bu kadar içten bir sohbet olmuyor. Çünkü gördüğünüz gibi çok derin sorular soruyorum. Yani hiç acımıyorum.
Bayağı acımadın.
Kaydı kapatınca bu arada gördüm az önce peçete aldı. Burnunu silecekti. <laughs> Kameranın açık olduğunu gördü, vazgeçti. <laughs> Kaydı kapattıktan sonra ağlayacak bu kız falan diyorum. Şaka yapıyorum bu arada. Like iste.
Arkadaşlar, Macaron'un kanalına bu videomuzu beğendiyseniz hemen abone olun. Sonra, e, güzel güzel yorumlarınızı da yazın. Biz hepsini okuyacağız. Ondan sonra beğenin yani. Şöyle bir beğeni butonlarına basın.
Açık.
İzlenmeyle eşit olsun o beğeni.
Aynen.
<chuckles>
Açıklama kısmında da Fatma'nın kanalı olacak arkadaşlar. Oradan da Fatma'yı açıklama kısmından linke tıklayıp kanalını takip edebilirsiniz. Buradan onu da söyleyeyim. Biz de destek olalım. Çünkü ben sadece soru cevap yaparken aynı zamanda o insanı tanımayı ve elimden geldiğince de destek olmayı hedefliyordum açıkçası. Bu yüzden direkt Fatma'yı aldım. <laughs> Daha ikinci bölümümüzde direkt Fatma'yı almamın sebebi de oydu. Sağ olsun o da beni kırmadı. Çiçeğim benim. Çok sağ ol tekrardan.
<unintelligible>
Bizden bugünlük bu kadar arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.